Hani hep deriz ya, şimdiki aklım olsaydı o zaman böyle yapardım diye. İşte bazen o anlar gelir. Şimdiki aklınla yine o anları yaşa, yaşamanı isterler senden. Bu sefer şimdiki aklınla karar verirsin. Yaşaman gerekeni şimdiki aklınla yaşarsın. Daha temiz, daha bilinçli, daha yüksek frekansta, daha sevgide, daha karşılıklı, daha koşulsuz. Kimsenin baskısı ve etkisi altında kalmadan kendi iradenle, kendi olgunluğunla, kendi kararlarınla işte o şans sana bir kez daha verilir. Belki de ilk kez verilir. Çünkü hepimizin bir olgunlaşma süreci var, bir yaşam öyküsü var, yaşanmışlıkları, yaşanacakları var, zamanı var. Sen eğer o zamandan önce bir şeyler yapmışsan hiç dikiş tutturamazsın, hiç kök salamazsın, hiçbir yere kendine ait hissedemezsin. Ama zaman geldiğinde, sen olgunlaştığında, o şans sana verildiğinde, sen bunun farkına vardığında, işte o, o zaman mucizelere uyanıyorsun. Sana ait seçimleri yapabiliyorsun. Kendi bilincinle, kendi öz sevginle, kendi öz farkındalığınla, sana ait, sana uyumlu, senin istediğin, senin içinden geçen, senin ömrünü geçirmek istediğin ve sana huzur, mutluluk, yaşam sevinci verecek şeyleri seçiyorsun. Muazzam bir şey. Umarım onu yaşarsın.
Sen tamam diyene kadar, içinde sana ait her şey tamam olana kadar, zamanı gelene kadar kendini büyütmek zorundasın. Kendini olgunlaştırmak zorundasın. Her şeyi kendin yapmak zorundasın. Bütün o güç sende var. Hani bir laf vardır ya, dağına göre kar verilir. Gerçekten de öyle. Kimseye taşıyamayacağı yük verilmez. Fark et lütfen. Yeniden doğmak, kendi hayatını kendinin yazmasını yaşamak, mucizeni yaşamak, bolluk bereket içinde olmak, sevgi içinde olmak, hoşgörü, sadakat, mutluluk, huzur içinde olmak. Bunların hepsi sen fark ettiğinde sana gelecekler. Lütfen onlara alan aç.